Kartal beni buraya getirdi.
O kartalın seni götüreceği daha çok yer var.
Kimsin sen?
Dukak oğlu Selçuk Bey.
Atam. Yiğitler Yiğidi Selçuk Bey.
Türk'ün talihini değiştireceğin topraklara hoş geldin Alparslan.
Ya bu atlılar? Nereye giderler?
Şu arkada at süren oğlum Mikail ve onun evlatları Tuğrul'lar çağır.
Amcamla babam. Öyle mi?
Peki ya kimi takip ederler? Kimdir önlerindeki?
Sensin oğul. Sensin. Cent'te kaldırdığım mukaddes sancağı. Torunlarım Tuğrul'la Çağrı'nın Seras'ta devlet kıldığı ülküyü ötelere, Anadolu'nun bağrına taşıyacak sensin Alparslan. Onların başlattığını sen tamam edeceksin. O gördüğün kartal gün doğumundan gün batımına uçacak ve pençeleriyle yurt kılacağımız toprağa, yani Anadolu'ya tutunacak. Ardından sen de kanatlanıp onun konduğu yere varacaksın. Yani Anadolu'ya.
Anadolu'ya.
Alparslan. Alparslan'ım. Çok şükür açtın gözünü. İyi misin?
Rüyamda bir tepede atım Selçuk Bey. Uyandığımda da yanı başımda seni gördüm Seferiye Hatun. Nasıl iyi olmam?
İşittim seni. Anadolu'ya diye sayıklardın.
Atam bizim olacak toprakları. Anadolu'yu muştuladı bana.
İnşallah tez vakti ayağa kalkıp Muştu'ya nail olacaksın sultanım.
İnşallah. Avar. Avar nasıl, canı sağ değil mi?
Sağ. Canı sağ, tasa etme. Zindanda tutulur.
Avar böyle bir iş etmez. Altında bir bit yanığı var muhakkak. Hacı'ya söyleyin. Hekim İsmet'i çağırsın. Avar'la bizzat kendi alakadar olsun.
Tamam, tasalanma söylerim. Senin imdi dinlenmen gerek sultanım.
Ne olup bitti ben uyurken? Bir aksi hal, bir sıkıntı yok inşallah.
Hiçbir sıkıntı yok sultanım. Her şey yolunda.
Hem hekimler tez vakti iyi olacağını söyledi çok şükür.
Canını sıkan nedir Seferiyem söyle.
Sen ayağa kalk, konuşuruz.
Seferiye, yüzünü benden iyi kimse okuyamaz. Aklını kemire mesele mühim belli ki. Saklama söyle.
Kavurd Bey, abin. Yokluğunda vakit kaybetmeden hüküm sahibi olmak istedi. Israr etti ama müsaade etmedim. Kavurd Bey'in sultan naibi olmakta haddinden fazla ısrarı beni biraz rahatsız etti.